üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta doksan iki bin üç yüz kupa olmaya çalışacağız. Çünkü niye olmayalım? Tabii ki de olalım. O yüzden savaş topuna hemen de git. Şimdi arkadaşlar çok güzel rakiplerimiz geldi. Çok güzel derken durakladım. Çünkü o kadar güzel rakipler. Şimdi şöyle mermi getirdik ama tamam, çok iyi. Şimdi ona gitti yok etme. Her maç aynısı yaşanıyor. Şunun seviyesi düşük mü? Arkadaşlar bin kupada seviyesi düşük insan geldi. Yani yıldız gücü yok. Bak bu, bu dünyada bir ilk olabilir. Sana oto vursam hasar yer misin? Ama ayarlayarak vurunca yiyor. Tamam. Arkadaşlar ayarlayarak her vurduğunuz gelmeyebilir. Benim gibi ayarlayın diyeceğim. Ben de vuramıyorum. Vurmam gerek. Hay. Şöyle bir aksesuar. Çok iyi. Eyvah. Şimdi tamam. Arkadaşım bendekinin bendekinin bir garipleşti ama. Bu arada bak süper geç at. Yani hiper şarjı geç kullandım. Ama yani ikili atışa geçiyor. Hipere bastığınızdan sonra eğer ki süper atıyorsanız. Şimdi bir dakika. Tamam, çok güzel kaçtı. Arkadaşlar onun sayesinde ben de hasar yedim. Bak gayet güzel süperi tutturup da nasıl süperi dolduramadım onu anlamış değilim. Şöyle bir süper. Tamam, çok iyi. Tamam, ona gidiyor. Bak gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Bir dakika, ben yedi yüz yirmi vurmuyor muyum? Ha, bir dakika. Süper altı yüz kırk vuruyor. Bir an karıştırdım. Orayı deldim ama yine atamadı ya. Şimdi o tek bloğu süper alacak. Ha bir dakika. İki tane süperi yokmuş. Adamın iki süperi var zannettim. Şimdi olmadı. Adam kaçıyor. Hadi. Hadi Mortis. Benim sayemde attı. Nasıl mı? Ben orayı kırmıştım. Yani bizim sayemizde oldu. Biz asistlik yaptık. Arkadaşlar bazı toksik olmasına gerek yok. Oğlum adamı gaza getirdiler. Adamı gaza getirdiler. Tamam. Şimdi şöyle bir vuralım. Vuramadık da eyvah. Gol atamaz. Atamadı ya. Çok güzel atamadı. Niye bu maçtaki herkes toksik? Ya ona gitsin yok etme. Bak onun yok etmesini. Benim yok etmemi. O onun yok etmesini de ben alırım. Tamam mı? Ve yediye sıfırlık oynayışımla diğer ma- diğer maçıma geçelim. Aa, üç kupa kalmış.
Şimdi tamam. Anti yok. Anti yok. Kesin var ya şu Cordelius'la zıplama vardır. Ben onun tarzından öyle anlıyorum. Kesinlikle zıplama kullanıyordur yani Cordelius. Aa bak bu kullanıyor. Arkadaşlar yani niye o kadar hızlı yok olduk ben anlayamadım. Ama bak yani bir vurayık bir vur. Şimdi arkadaşlar onun o zıpladığı için vuramadık. Ama biz de zıplayabiliriz. Şimdi tamam. Şöyle süperi atmayacağım. Süperi atmayacağım. Tamam o vursun. Aferin. Şimdi tamam çok güzel çok güzel. Ben de orayı deldim. Hadi atarsınız. A, oğlum nasıl atamadı? Nasıl atamadı? O, ben atamadım da onun pozisyonu daha şeydi. Daha iyiydi. Eyvah şey süper atabil. Tamam girmedi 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 girmedi. Nasıl dojladık? Bak her zaman böyle dojlayalım. Her zaman böyle dojlayalım. Her zaman böyle dojlayalım de dememin sebebi bu. Tamam yok ettik. Şimdi hiperli süper de gitti maalesef. Şöyle vuruk. Vurak. Vuruk ne? Hayır. Hayır. Tamam çok güzel. Şimdi ben bir mon mon deva yapacağım. İyi ki süper kullanmamışım. Süper kullanmayı düşünüyordum. Şimdi bu Rico canlanabilir. Tamam canlanmıyor. Arkadaşlar niye oyunu bırakıyorsunuz? Sırf arkadaşımın süperini harcamak için yapmadım. Ama arkadaşlar oyunu bırakanı da bırakmayanı da yok ederiz. Tamam mı? Ve yediye bir. Ben yedi ile ilgili bir problem yaşıyor olabilirim. Onu diyeyim. Ve şimdi arkadaşlar ben bir durduracağım. Daha bir oynayayım yani. Yoksa on bin üç yüze ulaşamayacağız. Bende niye Jaeyong e, yüklenme ekranı kalmış onu da bilmiyorum. Bu ne? Hayır, hayır arkadaşlar. Hayır. Oğlum benim internet kasıyor. Benim internet kasıyor. Bibi duvara ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar adam net öl yani yok olacağını anladı. Şimdi bir dakika. Ben sana süper basar mıyım? Ben sana basmam ama top için basarım. Mesela şöyle bir gidelim. Ve attık. Arkadaşlar adamın süper de gitti. Bir de bin kupada ilk defa ikinci kez El Primo oynuyorum. O yüzden yani rakipte de ustalar oyuncusu var. Bak o ustalar oyuncusunu az önce bizden biri yok etti ama o yok etse yine iyi olacak.
Ge- gelmesinin amacı ne? Tamam. O topu bana ver. O topu bana ver. Ya da ben alırım. Arkadaşlar ben gol atma amaçlı oynuyorum şu anda. Şimdi benim gitmem uzun sürer. Ama uzun sürsün. Tamam. Oğlum o top nasıl bizden gitti? Top bizden nasıl gitti? Bir dakika. Ben, ben de seni atarım. Atmaya gerek yok. Arkadaşlar öyle güzel bir yani yerdeydik ki yani hata yaptık yine de yani Palla sıfır dört adlı oyuncumuz golü attı. Ona teşekkür ederim. Ve son bir maçta gireriz ya. Şimdi arkadaşlar niye Edgar'a savaş arenasıyla girdin diyecek olursanız rakip de girdi demeyeceğim. Tabii ki de burada çok iyi gittiği için yani çok sevmiyorum bu karakteri ama burada çok güzel gidiyor. Şimdi ben ben kesinlikle koltuğa atlayacağım. Ama şu anda süper yok. Şimdi bir Emz uzaksa. Ha, arkadaşlar adama şanslı diyeceğim, şanslı da değil. Bir dakika, şu robotlara vurarak büyük bir hata yaptım. Şimdi tamam, bir büyük hata da yani çok malum, yani çok büyük bir hata değil. Güzel. Şimdi tamam. Bak aferin sana. Aferin sana şu Kenji. Adını unuttum heyecandan. Şimdi bir dakika. Ben ona ben niye bütün atlayacağım dedim kişilere atlayamıyorum. Eyvah. Tamam. Şimdi o beni takip ediyor da ben ne yapabilirim? Biri vurulamaz şeyde var. Biri vurulamaz şeyde var ne? Şuna bir gidek. Arkadaşlar yok olabilirim. Ama tamam. Sana bir vurdum. Niye bir kere vurdum diyecek olursanız iki bin canımız olsun diye vurdum. Bak ben öyle Edgar oyuncusu değilim. Ben öyle bir oyuncu değilim. Tamam. Şimdi nasıl olacak? Şunlara bir vuralım. Biz ne ara yüzde yirmi bir olduk? Atlayalım. O da kaçtı. Hadi. Helal olsun Kenji. Şimdi ben şuraya tamam da. Arkadaşlar karga savaşı çıktı dışarıda. Ne oluyor dışarıda? Şimdi ben sana bir korumayla bir gelirim. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bak ikimiz de aynıyız. İkimiz de aynıyız. Tamam. Oo helal helal olsun. Bak ikisi de maşallah çok güzel oynuyor arkadaşlar. Gördünüz mü yani? İkimiz de çok güzel hamleler yaptık da. Niye koruma bastım? Bari koruma gitmesin. dört robota karşı bir Edgar. Bu arada her vuruşu robota karşı olsa da iyileştiriyor. Yani çok güzel özelliği var bunun. Tamam. Eyvah bu on on şeyliymiş.
Hayır. Bu tabii ki de ora... Oğlum her, herhalde robota öldün. Yani bin altı yüz vuramaz çünkü Edgar. Yani o on şeyi varken bin altı yüz vuramaz. Vurabiliyormuş. Edgar ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Ya bu kadar kolay olmamalı bu. İyileşme hızına bakın. Şimdi bir tamam geldim. Hayır, hiper şarjı boşaltmaya. Niye adama iyileştirdi? Arkadaşlar bizim takıma bir şey oldu. Bütün herkes kötü oynuyor. Şimdi tamam. Tamam olmayabilir ama ben şurada kaju, kaju çıkacak. Kaju diyelim ona. Burayı umursamıyorsunuz. Bir dakika, şuradan Emz çıkacak. Şu ortadan geliyor geliyor. Emz diyorum ya, Colt'muş. Emz, Colt'la Emz ne alakaysa artık. Bak oradan biri geliyor. Bak bu Emz'miş. Geleceği gördün mü acaba? Hayır Colt. Colt'u atlarım. Şurada kesin. Niye gittiler? Allah Allah. Şimdi bana sadece beş yüz hasar veriyor iyileşmemden de. Hayır ya. Hayır. Uzaktan. Hayır. Arkadaşlar yani yok etme çalmak iyi bir şey değildir. Bu yüzden bütün yok etme çalanların üzerine atlayacağım. Gel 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 sen. Sen ka kaju, kaju yok etme çalarak mı şey yaptın? Uçta. Uçta dediğim anda çıkmak zorunda. Eyvah şeye gidiyor. Aa bak bizim takım yendi. Niye bu maç dört dakika sürdü? O da bir soru da yani. Onu es geçelim o soruyu. Ve bu maçı kazandık. Gayet güzel bir maçtı. Ve kupa kutusunda da gayet güzel ilerledik. Kupa yolunda da on bir dakikada elli kupa kasıp, yani cidden bak saate bakın diyeceğim de ben hiç saati göstermedim. Kanıtım yok ama on iki dakikada elli kupa kasmayı başardık. Ve bir videomuzun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Evet arka... Oho, bir maçtan yirmi bir kupa kazanmışız. Ve diyelim ve bu videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Ve bu arada siz kaç kupasınız yorumlarda bekliyorum.